Would you agree with me that if you get up from your meditation as the same person you sat down, nothing happened?
Meditasyondan kalktığınızda oturduğunuz insanla aynıysanız hiçbir şey olmamış demektir. Bana katılıyor musunuz?
Come on.
Hadi, katılıyor musunuz?
You agree?
Kuantum alanında nörolojik, kimyasal, genetik hiçbir şey olmamış.
Nothing happened in the quantum field. Nothing happened neurologically, chemically, genetically.
Yeni gen sinyali göndermemişsiniz.
You didn't signal any new genes. You didn't change your state of being.
Varoluş durumunuzu değiştirmemişsiniz.
You got up as the same person.
Aynı kişi olarak kalkmışsınız. Bu durumda aynı kişi olarak kalkıyorsanız, hayatınızdaki koşullara, beyninizdeki yerleşik donanımla ve duygusal kalıplarla tepki veriyorsanız, birkaç saniye içinde bilinciniz kayboluyor demektir.
And then if you get up as the same person and you react to the same conditions in your life with the same hardware in your brain and emotional patterns in your brain, then for the most part, you'll go unconscious in a matter of seconds.
O halde
So to get up you sat down
oturduğunuzdan farklı kalkmak demek, geçmişinizden geleceğe geçiş yapıyorsunuz demektir. Doğru mu?
and if you got up feeling differently than when you sat down, you are in the new state of being.
Meditasyondan kalktığınızda oturduğunuzdan farklıysanız artık yeni varoluş durumundasınız demektir. Ama bu son değil, bu daha başlangıç.
Now, that's not the end, that's the beginning. The purpose of meditation is to change your state of being.
Meditasyonun amacı sizin varoluş durumunuzu değiştirmektir.
It is to condition your brain and body to a new state of being, and then get up and maintain that modified state of mind the entire day.
Beyninizle bedeninizi yeni varoluş durumuna uyumlamak ve bitirip kalktığınızda bütün gün yenilenmiş bir zihin ve bedenle olmanızı sağlamaktır.
And be challenged by the adversity in your life, but you are now meeting your life from a new level of mind.
Hayatınızdaki sıkıntılar size meydan okuyacak ama siz artık yeni bir zihin seviyesinden bakacaksınız.
And I can tell you from experience people that have created miracles in their life, healed themselves of genetic conditions.
Deneyimlerime dayanarak söyleyebilirim, yaşamlarında mucizeler yaratan, kendilerini genetik sorunlardan iyileştirenler var.
You know what they say?
Hatırladınız mı? Ne diyorlar söyleyeyim mi?
I want the next challenge.
Yeni bir meydan okuma istiyorum.
Come on, I want to be tested.
Hadi test edilmek istiyorum.
They understand initiation.
Hayatlarının idaresi ellerinde, biliyorlar. Bir sonraki mücadeleye hazırlar.
They're ready for the next challenge. They're not shrinking from reality.
Gerçeklikten kaçmıyorlar.
They're not protecting themselves from the worst case scenario, feeling prepared in case it happens, because they're not trying to predict the future based on their past.
Kendilerini en kötü durum senaryosundan korumuyorlar. Buna hazırlık yapmıyorlar. Çünkü geleceği geçmişlerine dayanarak tahmin etmeye çalışmıyorlar.
They're outside of it.
Onlar bunun dışında.
The door is open.
Onların kapısı olasılıklara açık. Kaç kişi bana katılıyor? Bu şekilde yaşamak eğlenceli olmaz mıydı?
Now, wouldn't that be
Hı? O halde korku, kaygı, düşmanlık, öfke, üzüntü, utanç ve suçluluk duyguları önceden hissettiğiniz, yaşadığınız deneyimlerdir.
So then you agree with me then, the emotions of fear, emotions of hostility and anger, emotions of sadness and shame, guilt, are experiences that you've already had.
Öyle mi?
Yes?
Bu durumda yaşamınızdaki şeylere aynı şekilde tepki veriyorsanız ve hayatınız sizi bombalıyorsa, ortamınız sizi yıpratıyorsa, o zaman aynı duygular, aynı düşünce ve davranışları yine size uygulatmaya devam edecek.
And so then, if you are reacting to your life in the same way, and those life is bombarding you, your environment is swamping you, then for the most part, those emotions are prescribing the same thoughts and behaviors in the same way.
Buna da katılıyor musunuz?
You agree with that too, yes?
Hadi ama.
Ama yaratım halindeyseniz beyninizde yeni devreler kuruyor.
So then if you're creating, though, then you're installing new circuits in your brain, and you are emotionally conditioning your body into a new mind, and you're getting up and maintaining that modified state of mind and body your entire day, which means you're broadcasting a whole new electromagnetic
Bedeninizi duygusal olarak yeni bir zihne şartlandırıyor. Kalktıktan sonra tüm gün bu zihin ve bedenin halini koruyor ve yepyeni bir elektromanyetik işaret gönderiyorsunuz demektir. Sonra insanlar size gelir şöyle der: "Sen bıyığını mı kestin?"
And people come up to you and they say, you shaved your mustache?
"Hayır, bıyığım yoktu ki, sahi mi?"
No, I never had a mustache. Really? Really? Did you lose any weight?
"Kilo mu verdin?"
No.
"Hayır, hayır."
No, really?
"Sahi mi? İlginç. Vücut mu çalıştın?"
Did you get a little work done?
"Hayır."
Huh.
<clears throat> Farklı görünüyorsun.
You look different because
Çünkü artık enerjiniz değişti. Şimdi yüksek bir enerji seviyesiyle yeni mutlu yaşamınızı sürerken çevreniz artık sizi aşağıya çekmiyor, maddeye indirmiyor.
so then when you walk into life with an elevated now your environment is no longer bringing you down to matter. You're lifting everything up in your environment to energy.
Siz çevrenizdeki her şeyi enerjiye yükseltiyorsunuz. Kaç kişi katılıyor? Bir keresinde Birleşik Devletler'deki kliniğimizden içeri girdiğimde, ki bu çok nadir olur, kızlara hep aynı şeyi söylerim.
And in our clinic in the United States, when I walk into my clinic, rare, I always tell the girls the same thing. I say, our energy has to be higher than the highest patient who walks through this door, because everybody gets and we are going to lift matter.
Bizim enerjimiz, enerjisi en yüksek hastamızdan daha yüksek olmak zorunda. Çünkü bugün herkes iyileşecek ve maddeyi yeni bir zihne yükselteceğiz. O yüzden siz yaşamınızı sürerken ve yeni bir işaret gönderirken kuantum alanına şöyle diyorsunuz: Ben buna değerim, bunu hak ediyorum.
So that when you walk into your life and you're broadcasting a new signature, you are saying to the field, this is what I'm worthy of receiving.
Bu benim yeni varoluş durumum.
This is my being, and organize the events
Olayları beni şaşırtacak şekilde organize et. Ve bir kuantum gözlemcisi olarak artık yaşamınızı aynı zihin seviyesinden gözlemlemiyorsunuz.
And you are no longer observing your life as a quantum observer from the same level of mind. You're observing your life from the same level of mind when you get up and you do the same things every day.
Kalktığınızda aynı seviyeden gözlemliyorsanız her gün aynı şeyleri siz olarak hissettiğiniz duyguyu onaylamak için yapıyorsunuz.
Confirm that feeling called you. So then you wake up in the morning and all of a sudden you get in touch with that feeling.
Derken sabah uyanıyorsunuz ve o duyguyu hissedip aman tanrım diyorsunuz.
Oh my God, I got this problem.
Şu sorunlarım var. Ah, geçmişimde bu oldu.
Oh, I got this Oh, this
Ah, bu insan hayatımda gerçek bir sorun.
life. And then all of a sudden you put all of that going, we all do this, and then all of a sudden once you get all the hardware and chemicals going, then you function from that identity.
Devam ediyorsunuz. Hepimiz yapıyoruz. Sonra aniden tüm bu donanım ve kimyasalları çalıştırdığınızda o kimlikle işleve geçiyorsunuz. Benimle misiniz?
With me? So then if the emotion is the payoff from all the things you want in your life, then it should be a good indicator of how to create.
Öyleyse duygu hayatınızda istediğiniz her şeyin karşılığıysa o zaman nasıl yaratılacağını gösteren iyi bir şey olmalı. Öyle değil mi? İnsanlar geliyor, çok para istiyorum diyor.
Now people say to me, well, I want wealth.
Ben, sahi mi?
I say, why do you want wealth?
Neden çok para istiyorsun? Çünkü özgür olmak istiyorum.
And they say, because I really want to be free.
O zaman özgür olmak istiyorsunuz.
Freedom. So then if you're creating wealth, you can't get up from your meditation until you feel free.
Niyetiniz paraysa o meditasyondan kendinizi özgür hissedene kadar kalkamazsınız. Çünkü oradan eksiklik hissiyle kalkarsanız olmamış demektir.
Because if you're getting up from your meditation and you feel lack, you didn't do it. Would you agree?
Katılıyor musunuz? Ama kalktığınızda özgür hissettiyseniz, çünkü bunun duygusal karşılığı bu ve dileğiniz gerçekleşmeden vücudunuza geleceği tattırdıysanız kapıyı uzun uzun çalmaya başlayacak ve bedeninizi bu durumun zihnine koşullandıracaksınız.
But if you got up and you felt free, you understand that's the emotional payoff, but you're giving your body a taste of the future before it's happening. Sooner or later, you're going to knock on the door long enough and you're going to condition your body to the mind of that state. And all of a sudden, the opportunity is going to show up in your life, and you're going to say what everybody else says.
Sonra bir anda karşınıza bu fırsat çıkıverecek. Siz de şöyle diyeceksiniz: Doğrusu çok kolay oldu.
Boy, that was really simple.
Olacak mı diye düşünmedim bile.
Wow, I didn't even prepare it to happen, or I wasn't even expecting it.
Olmasını hiç beklemiyordum. Bir anda oluverdi.
And it just
Çok fazla e-posta alıyoruz.
And so we get so many emails. Oh, this project I was working on, or this opportunity I was working on, or this thing I was trying to do for years.
Aa, bu proje ya da fırsat üzerinde yıllardır çalışıyordum ya da böyle bir şey yapmaya çalışıyordum.
It wasn't happening.
Olmuyordu derken 2 hafta meditasyon yaptım ve beklediğimden çok daha iyisi oldu.
All of a sudden, I meditated for 2 weeks, and it happened better than I ever expected.
Çünkü yoldan çekildiler.
Because they got out of the way.
Yeni bir varoluş durumuna geçtiler.
They moved into a new state of being, and that field of organizing the event was waiting for you to get out of the way to tickle you with a surprise.
Organize işini üstlenen bu duygu onları gıdıklamak için çekilmelerini bekledi. Sürpriz yaptı.
How many people are with me?
Kaç kişi benimle? Peki size soruyorum.
So here's the question.
Bunu yapmaya değer mi?
Is it worth doing?